Tasavvuf zaten baştan sona la ilahe illallah demek.
Değil mi?
La ilahe illallah. İlah yok, Allah var. Budur. Bunu tekrar edince ne oluyor? Tabii etkilerini, belirtilerini, tecellilerinin etkilerini görüyoruz biz ve işin edebiyatını yapıyoruz.
Evet.
Yaşamak ayrı bir şey. La ilahe illallah çeker, devam eder, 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 eder. Bir müddet sonra bakarsınız illallah değişti. La ilahe illahu demeye başladı. Dikkat edersen illallah da Allah'ın ismi geçiyor. Bize telaffuz ediliyor. La ilahe illahu derken ondan başkası ilah yok. Hu sözü biraz yakınlaşmayı hatırlatıyor. O üçüncü tekil şahıstır ve Arapçada çoğu zaman Allah yerine kullanılır. Hu çekmeye başlarlar. Gittikçe kısalıyor. Mana artıyor, söz kısalıyor. La ilahe illahu. Bir müddet sonra La ma'bude illahu demeye başlarlar. Ondan başka tapınılacak yoktur. Kemalat artar, yakınlık artar, tecelli artar, feyz artar. Bir müddet sonra la mevcude illahu, ondan başka var olan bir şey yok demeye başlarlar. Hele hele daha ileriki ki ona akıl, gönül, ruh gitmez. Zikrin son hali nedir? Büyüklerin buyurduğu, tabi o hali yaşayanlar. En son nokta şudur ki zikreden fark eder ki Allah kendini zikrediyor. Onu zikretmek kimin haddine? Dillerde odur kendini zikreden. Yoksa mahlukun haddine mi düşmüş onu zikretmek?
Eyvallah.
Asıl o zaman tam sükût hali, istigrak hali başlar. Tam bir edep hali.